Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Netherite bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şu yemeği yiyeyim. Yiyemem ben. Nedense yiyemem arkadaşlar. Neyse. Yani bir ön yok. Hop hop hop. Ben burada bunu da <laughs> hemen tok olduk. Allah kaç kaç. Şimdi Netherite bulma taktiği yapacağız, yapacağız arkadaşlar bu, bu bölümde. Burada T N T arkadaşlar şey yaparak yapabilirsiniz. Hop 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 hop. Kır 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 kır. Şuraya kaç konum kaç. Burası kaç? Şöyle biraz üste çıkmamız lazım arkadaşlar. Aynen. Burada bir yerlere çıkar gibi geliyor. on. Tamam. Güzel arkadaşlar. dokuza on altı arası çıkıyor. Ben şuradan T N T Aa, çıkabilir bilmiyorum. İşte direnci var ama olsun. Çıktı mı? Ki. Ki çıktı mı bilmiyorum ama. Ben şöyle bakayım. Hadi. Arkadaşlar şurada bir yerlerde patlatalım hemen. Hop hop hop. Hadi bakalım. Allah sönsün. Çok büyük bir patlama yaşanabilir mi orada? Hop hop. Patladı ya. Allah patladı da çıkmadı. Arkadaşlar niye çıkmıyor bilmiyorum. Şanssızız büyük ihtimalle. Allah çık şuraya. üç, dört, on bir. on bir diyelim arkadaşlar. Allah. Onu da Allah. <laughs> Gene de trollüyorum arkadaşlar. Heh. Şimdi ben buraya bir biraz T N T koyayım. Bir tane daha T N T koyayım. Bunları bir patlatalım. Ne yapacağız? Kaçacağız. Şöyle kaçsak sıkıntı olur mu diyeceğim de. İyi ki shift basmışım Allah'tan. Şunu bir kapatalım. Şurayı da şöyle şöyle çekelim. Netherite bulma yöntemi arkadaşlar. Böyle T N T koyarak yani bana Netherite çıkmadı arkadaşlar ama çıkıyor arkadaşlar. Yani arada bir çıkıyor. Ben şanssızım. Markete gidelim arkadaşlar. Marketten ne alalım? Buradan bir iksirler. Patlama, ateş, ateş direnci bir, iki, tamam. Şunları koyalım. Yerine tamam. Envanterimizi ayarladığımıza göre bakalım yerde bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ben bir şunu kat ihtiyacım olmadı. Şunu da devam edelim. Arkadaşlar çıkması bayağı zor çıkıyor. Ben şöyle iki T N T koydum bu sefer. Ve bunu böyle yaptım.
Çıkmadı mı ya? Neden çıkmıyor ya? Arkadaşlar çıkmıyor valla. Şuraya doğru gideyim de şunu kapat. Akmasın, tamam. O zaman şöyle bir şey. Şu an konumuz on üç. Hı. Gene arkadaşlar şöyle şöyle şurayı da patlatacağız. Bakın. Uhu, bayağı T N T koydum. Bu bayağı bir büyük patlama olacak gibi geliyor. Şöyle şöyle şöyle. Koy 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 kaç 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 kaç. Hadi. Bayağı patladı arkadaşlar gördüğünüz gibi ama yine çıkmadı. Çıkmazsa devam ediyor arkadaşlar. Yani bir tane tane T N T koysanız yeter arkadaşlar. Fazla da T N T koymaya gerek yok. Buraya da patlatır mı? Patlatmayacağım ben. Neyse. Şuraya e, kapatamadım be. Şöyle yapayım. Bayağı iyi arkadaşlar. Böyle netherite bulma taktiği yapabilirsiniz. Ama çıktı böyle taktikler. Allah. Yukarı çıkalım. Konu, konu kaç? Konu. Allah. Böyle bir dur. on, on iki. on iki konum. Şuradan devam edersek dokuz on altı arası çıkıyor. Hadi şuraya T N T koyacağım. Tamam tamam. bir T N T, iki T N T, üç, üç. Kaç. Şöyle kaçalım arkadaşlar. üç T N T koydum. Nedeni bilmiyorum ama ah, patladı burası da. Yok yok çıkmadı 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 çıkmadı. Allah çıkmıyor arkadaşlar, çıkmıyor. Şöyle koyalım. Şöyle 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 patlat. Patla patla patla. Şöyle patlayacağız arkadaşlar. Buraya bir iki T N T koysak yeter gibi geliyor. Onu patlatsak yeter. Hemen arkadaşlar buradan kaçalım. Aha. Allah patladı. Patladı ama yine çıkmadı ya. Şu yönden deneyelim arkadaşlar. on. Tamam. Onu iyi. Şöyle. Ben T N T koyalım. Kaç. Aha. Şöyle. Ah burada. Gözümün önünde. Bir dakika. Şunu kıralım. Ha. Bak bir netherite antik kalıntı bulduk arkadaşlar. Hemen şuraya da doğru kazalım. Bu taktikte bulabilirsiniz. Demek ki var gibi. Biraz şimdi şunu koyayım da. Ne olur ne olmaz. Çıkar bir de. Aa, antik. Antik kalıntı. Biz antik kalıntı arıyoruz. Yok mu burada antik kalıntı? Şöyle kapat kapat kapat. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 kapattım arkadaşlar. Hala da konumuz sekiz. Biraz yükselelim. Hızla. Tamam. Şurada bir tane T N T koysak hemen açayım. Bekleyelim. Bakalım.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Böyle bulabilirsin. Ben bulamıyorum nedense. Vallahi bir şanssızlık var ama. Ben şuraya bir T N T daha koydum. Bunu yatakta da yapabilirsiniz ama yatakta ölme ihtimali daha yüksek. Burada en azından kaçıyorsun derken çıktı mı bir tane? Hadi bu da son T N T arkadaşlar. Son T N T hemen ben yaparım. Şöyle ben şuraya bir T N T koyayım. Son T N T. Ha, bir tane daha var, tamam. Güzel. Hadi çık artık ya. Çık. Şuraya da koyuyoruz arkadaşlar. Aha, çıkabilir. Allah yandı. Ve ne oluyor? Şuraya koydum. Patlat. Kaçıyorum arkadaşlar. Şöyle, tamam. Ben bir kapatabilir miyim seni? Çık, çık, çık. Çık, çık. Kapattım mı? Tamam, emin değilim. Yani kapatmış da olalım. Yani T N T ile bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Allah. Allah kişi bulabiliyorsunuz. Bakın bir tane bulabildik. Demin az önceden de iki tane daha bulmuşum. Üç tane. Yani fazla bulabiliyorsunuz ama bizim T N T yani iki yüz stack T N T olsa şöyle güzel olurdu baya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Öbür videolarda görüşmek üzere. Yani, yani burada Netherite bulma taktiğini gösterdim. Bugün sadece Netherite bulma taktiğini gösterdim. Hop, bakın. Belki böyle de çıkabilir ama Netherite'ın daha hızlı buluşu diyeyim. Şansınız çıkarsa zaten çıkar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Öbür videoda kanala bakabilirsiniz. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın.